Arkadaşlar, bilenium kanalından herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz bir diğer hisse arkadaşlardan gelen istek üzerine INVEO Yatırım Holding. İlk kez inceliyoruz bu hisseyi. Şimdi hisseye baktığımızda uzunca bir süre yaklaşık bakalım 2-3 TL'lerden 2020 ortasından itibaren artan fiyatlarla birlikte 25 TL'ler, sonra şu değerin kırılmasıyla birlikte yaklaşık 50 TL'ler onlar. 50 TL'lerden sonra da hisse fiyatı yaklaşık 200 TL'lere kadar çıkmış. 200 TL'lerden sonra büyük bir satış baskısıyla birlikte 119.7 TL'ye kadar geri çekildikten sonra dün tekrar sanırım tavan fiyattan günü kapatmış hisse. Şimdi hareketlerine bakacak olursak MACD indikatörüne. Şimdi ben hep bir şey söylerim. Birçok videomda bahsederim ki insanlarda kulak dolgunluğu yaratsın diye söylüyorum bunları. Eğer bir fiyat hareketi bir tepeden diğer tepeye yükseliyorsa burada indikatörlerde de ben yükselme beklerim ortalamalarda. Şimdi bakıyorum indikatörler hemen hemen yatay veya aşağı yönlü hareket yapmış bu yükselişte. Bence bu çok önemli. Burada da yine benzer şey olmuş. Yani MACD uyumsuzluğu bence ön plana çıkmış. Fakat son gün yaptığı hareketle birlikte bir toparlanma emareleri şu an için gösteriyor. MACD hala satım bölgesinde, onu net olarak belirtelim. Pazartesi yapacağı hareket bence yönünü tayin edecek şu an için hissenin. Şimdi hissedeki ortalamalara baktığımızda 9 günlük ortalaması 162 TL civarlarında. 22 günlük ortalaması 153 TL civarlarında. 50 günlük ortalaması da 107 TL civarlarında. Bunları bence not edelim bir yere ve zaten sağda da siz görüyorsunuz. Şimdi hissedeki bu hareket için ne söyleyebiliriz? Bir bakalım. Şimdi Fibonacci'ye bakalım. Bize bir şey anlatabilecek mi? Şu seviyeden bakalım. Kabaca. Evet. Şimdi şunları da kaldıralım. Net grafik ortaya çıksın diye şunu da kaldıralım. Şimdi 198 TL'den geri çekilirken bakın hissedeki şu bölge ne kadar önemli. 165 noktası yaklaşık. Şu yükselişte bir dirençmiş. Bu direnci kırmış. Yine burayı 165'e baz almış. Bu düşüşlerde yine 165 öneme çıkmış şu düşüşte. Sonrasında buradan yine tepki vermiş. Tekrar yukarı kapatmış. 188 TL'yi görmüş. Bu 188 TL hareketinden sonra tekrar bu 165 TL'nin kırılmasıyla birlikte aşağı gelmiş. Tekrar bir 165 TL üstünü denemiş. Başarılı olamamış. Aşağı gelmiş. Fibonacci %61.8, 138 ya da 139 TL diyelim. Seviyesi üzerinde kalmayı başarmış. Fakat son iki gün bu hareketleri kırdıktan sonra 138 TL'yi Fibonacci geri çekilmesi olan ki bu tür yükselişlerde geri çekilmenin gelebileceği en diplerden bir tanesi olan %50 seviyesine kadar geri çekilmiş. Bu seviyede yaklaşık 120 TL'ler ki hisse 119.70'leri görmüş ve buradan aldığı tepkiyle birlikte günü 144 TL'den hatta Fibonacci %61.8 direncinin de üstünde kapatmış. Şimdi pazartesi gününden sonraki günlerde bizim için 139 TL INVEO hissesi için bence kritik destekte. Bu 139 TL altında kapanışlar yapmazsa ve 139 TL üzerinde hareketine devam edebilirse bence önemli olan ilk nokta yukarıda bizi bekleyen 165 TL'ler. Bu 165 TL'ler önümüzde önemli bir direnç konumunda olmayı sürdürecek. Zaten 165 TL'ler üzerinde kapanışlar yaparsa hisse 198 TL'lere kadar tekrar süregelen bir hareket çabası içerisinde olabilir. Yani fırçamızı alacak olursak şöyle kabaca çizelim ki insanların kafasında bence yer etsin. Yani pazartesi günü şöyle bir hareket. 138 TL üzerinde kalma. Sonra şu şekilde bir hareket. Sonra tekrar şu direnci kırma ve hareketlerine tekrar şu şekilde devam etme yönünde ilerleyebilir. Ama 120 öncelikle 139 TL'ler, sonrasında da 120 TL'ler kırıldıktan sonra 101 TL'lere kadar bir geri çekilme potansiyeli de olabileceğini bence mutlaka unutmamakta fayda var INVEO hissesi için arkadaşlar. RSI'ye bakalım ve Momentum'a bakalım bir de.
Şimdi RSI son yaptığı hareketlerle birlikte tekrar yönünü yukarı çevirmiş ama henüz nötr bölgede. Momentumda olabildiğince dip bölgelerden sanki bir tepki verme çabası içerisinde. Bence bu bahsettiğim 139 TL'ler üzerinde kalıcılık sağlayabilirse hisse 165 TL denemesi yapabilir ki bence momentumdaki şu noktayı çok dikkat etmek lazım. Kabaca. Yani şuradaki kırılım gerçekleşirse şu değerlerden yukarı yönlü hareketin devam edebileceği konusunda da bize bence fikir verebilir INVEO hissesi için. Arkadaşlar, INVEO Yatırım Holding'i incelemeye, analiz etmeye çalıştık. Umarım faydalı bir analiz olmuştur. Bir şeyler anlatabilmişizdir. Herkese iyi hafta sonları. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi ve beğenilerinizi göndermeyi lütfen unutmayalım. Herkese iyi günler.